Ali Bey, bu şeyin oğlu değil miydi? Karaman'ın kardeşi değil.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben İbrahim Karakuş, e, mevcut birlik başkanıyım. E, üç Mart'ta e, yapılacak olan genel kurulumuzu icra ediyoruz. iki bin beş yüz otuz yedi üyemiz var. Muhtemelen bin beş yüz kişi e, oy kullanacak. E, hocama, rakibime, Yavuz Öztürk hocama başarılar diliyorum. İyi bir seçim geçti. Sonucunda iki tarafı da memnun edeceği kanaatindeyim.
Her seçime her aday bir örnek teşkil ediyor. Yan yana e, adayların bir röportajda vermesi için e, çok mükemmel bir örnek. Neler söyleyeceksiniz?
Biz biraz alışılmışın dışında bir seçim yürütelim dedik. Ee, bu karşılıklı adaylarla ilgili aslında aday anlayışıyla ben hocamla konuştuğumda ilk seçime başlarken bu seçimin, bu genel kurulun sorumluluğunun bizde olduğunu e, beraberce kararlaştırdık ve e, sonuç e, dediğim gibi her iki tarafı da kaybetsek de kazansak da memnun edecektir.
Nasıl bir süreç yaşandı bu adaylık sürecinde?
Yaklaşık seçim kararının e, ardından kırk günlük bir süreç, bir maraton, hızlı bir maraton yaşadık. Tabii ulaştık, ulaşamadık. Üyelerimiz il dışında olan vardı ve burada olan vardı. Katılım e, bahar mevsiminin, koyun keçinin doğum zamanına denk gelmesiyle biraz daha az oldu.
Yavuz Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de öncelikle başkanıma teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Çok güzel bir genel kurulumuz geçiyor. İnsanımız mükemmel bir şekilde geldi. Dizaynını düzenli bir şekilde oyunu kullandı. Dostane bir ortamımız var. Sonuç her ikimiz için de hayırlıdır. Biz iki kardeşiz şurada ve tek aynı şekilde iki kardeş olarak da sonucunu beraber izleyeceğiz, neticelendireceğiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.